İnsan odaklı belediyecilik anlayışı ile proje ve yatırımlarını sürdüren Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, on dört bin yüz altmış metrekare alana sahip olan Edremit Şehirlerarası Otobüs Terminali'ni yeniliyor. Balıkesir Toplu Taşıma A Ş tarafından gerçekleştirilen yeni proje ile terminal, gişeleri, peronları, iç ve dış mekanıyla baştan aşağı modern bir görünüme kavuşturulacak. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, bakımsız ve ihtiyaçları karşılayamaz hale gelen Edremit Şehirlerarası Otobüs Terminali'ne daha modern ve konforlu bir görünüm kazandıracak yenileme projesini hayata geçiriyor. Proje kapsamında, iki bin yüz metrekare kapalı alana sahip olan ve kullanım ömrünü tamamlamış iç mekan yenilecek. on bir bin dört yüz altmış metrekarelik açık alanda ise yapılacak altyapı ve üstyapı çalışmaları kapsamında otobüs peronları, bekleme alanları ve zemin yenilenecek. Bunların yanı sıra açık alan peyzaj uygulamasıyla estetik bir hale getirilecek, ayrıca altı yüz metrekarelik otopark alanı yapılacak. Yaklaşık otuz bir yıldır yurt içi ve yurt dışından milyonlarca insana hizmet eden Edremit Şehirlerarası Otobüs Terminali'ndeki yenileme çalışmalarının tamamlanmasıyla birlikte Balıkesir hak ettiği otogara kavuşmuş olacak.